Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Bizlere böyle bir imkan sundukları için. Biz kırsalda yaşıyoruz, 12 Şubat Fatmalı Mahallesi'nde. Bizim imkanlarımız yok. İnşallah bugün bu gezide bizlere istifade etmeye çalışacağız. Başkanlarıma ayrıca çok çok teşekkür ederim.
Tarihi yerlerimiz, doğal güzelliklerimiz olan yerlere böyle bir proje başlatalım. Gerçekten de çok büyük karşılık gördü. Çünkü dediğim gibi biz bazen yaşadığımız yerde sadece işte çarşıya, pazara gidip gelebiliyoruz. Bu güzellikleri göremeyebiliyoruz. Fırsat olmayabiliyor. Burada da hem kaynaşma, hem şehrimizin güzelliklerini görme, hem tanıma, hem farklı yerdeki hemşerilerimizle bir araya gelme açısından son derece önemli. Bugün de yine bir grup 12 Şubat ilçemizden hemşerilerimizi işte şehrimizin güzelliklerini görmeye gönderiyoruz. Gördüğüm gibi çok mutlular. Biz de çok mutluyuz kendilerinin bu mutluluğunu görünce. Ben hayırlı geziler diyorum. Çok teşekkür ediyorum.